Siz nasıl değerlendiriyorsunuz TÜİK'in açıkladığı verileri?
Şimdi bir kere enflasyon nedir onu bir söyleyeyim. Ondan sonra da TÜİK'in açıklamalarına geçeyim. Enflasyon üretimle tüketim arasındaki olumsuz farktır. Yani zarardır. Bu zararın hesabını e, TÜİK yapıyor. Ne kadar zarar etmiş? Yani bu e, a, a, şey, az gelirli e, küçük esnaf, e, işçi, memur, emeğiyle geçinen insanlar. Yani bunlar geçen seneye göre ne kadar zarar etmiş onu hesaplıyor. E, buradaki hesap aylık enflasyon e, anketlerine dayanıyor. Ne yapıyor? beş yüz on dört kalem malı bir sepete atıyor. Sadece bu malların fiyatını atıyor. Ondan sonra diyor ki geçen ay diyor e, bu fiyatların toplamı şu kadardı. Bu ay bu kadar. Dolayısıyla aradaki fark kadar enflasyon zarar oluşmuş diyor. Biliyorsunuz matematik bir denklik vardır. Bir malın fiyatı çarpı miktarı eşittir o malın bedelini gösterir. Bu matematik bir kuraldır. Bu kuralı hiç kimse reddedemez. Ne sahneye çıkan e, muhalefet ne de sahnede açıklama yapan e, iktidar. Bu matematik bir olaydır. Her kim ki bir malın bedeli eşittir fiyat çarpı miktar denkliğini kabul etmiyorsa onu aklından bir kere şey yapmak lazım. E, şüphe etmek lazım. TÜİK'in hesapları da bu miktar, e, e, bu denklemdeki miktarı kapsamıyor. Mesela hıyar e, fiyatlarını sepete atıyor ama o yıl veya o ay ne kadar hıyar tüketilmiş, ne kadar hıyar üretilmiş belli değil. Veya ne kadar e, hanımefendilerin mesela kaş alma ücretleri de var. Ne kadar, kaç milyon hanımefendi e, kuaföre gitmiş, kaşlarını aldırmış belli değil. İkisi arasında bir fark var mı? Kel alaka. Tuğla fiyatları. Sadece fiyatını topluyor. Bilmem demir fiyatları. Sadece fiyatını topluyor. Mesela bunun içerisinde pimpon topu da var. Kaç adet pimpon topu üretilmiş veya ithal edilmiş, e, ne kadar tüketilmiş belli değil. Dolayısıyla TÜİK'in e, şeyi, e, bu e, veri tabanı gerçeğe yansıtmıyor. Fiyat çarpı miktar denkliğini içermeyen bir e, hesaplamada matematikman e, mümkün değil. Ama işte fiyatları tutuyorlar. Oldu geçen ay şu kadar arttı fiyatlar, şu kadardı, bu ay bu kadar oldu. Dolayısıyla artış var diyor. Dolayısıyla bir kere baştan e, TÜİK'in ilan ettiği enflasyon oranları aylık veya yıllık fark etmez, sağlıklı bir veri tabanına dayanmıyor. Sağlıklı bir veri tabanına dayanmayan hesap da yanlıştır. Hükümet de bu yanlışa dayalı, e, yani sağlıklı bir veri tabanına dayanmayan verilere, TÜİK verilerine dayalı enflasyon oranlarını baz alarak da e, şeye, işçiye, memura, memur emeklisine, işçi emeklisine zam yapıyor. Yani bir yerde <laughs> iki tane yanlış olmaz. Ama bir yanlış öbür yanlışı e, e, yanlışla örtülmeye çalışıyor. Yani kelele.
Evet.
Dolayısıyla e, gerçek enflasyon ne? Gerçek enflasyon. Olay bu. Gerçek enflasyon ne?
Nedir hocam gerçek enflasyon ve nasıl hesaplanabilir?
Gerçek işçinin, memurun, köylünün e, gerçekleşen enflasyon ne? Şimdi bir yandan böyle e, açıklamalar yapıyorsun. E, ve bugün itibariyle veya bir Ocak itibariyle elektriğe yüzde yirmi beş ile yüzde yüz otuz arasında zam yapıyorsun. Ama bunu da zam demiyorsun, tarife değişikliği diyorsun. Köprü geçiş ücretlerinde tarife değişikliği. Bilmem işte e, orada tarife değişikliği. Yani zam kelimesini ağızlarına almaktan özellikle imtina ediyor. Ya arkadaş gerçek neyse onu söyle. Ne kıvıttırıyorsun? De ki biz işte abi zam yaptık ya. Zam da ya, zam yaptık demiyor. Yani kıvıraraktan e, şeyi, e, gerçeği e, şey yapamazsınız, örtemezsiniz. Halk biliyor. Kendi enflasyonundan haberdar. Yani bu bir yandan e, şey marketleri, bakkalları, makkalları fiyat denetimine tabi tutuyorsun. Öbür taraftan bu elektrik, yol, su ve doğalgaz, efendim tüp gaz, benzin fiyatlarını ilan eden kurumlara da e, herhalde e, çok güzel gözle bakıyorsun ki hiç onlara ne yapıyorsunuz arkadaş demiyorsun yani. Yani bu, bu zamları e, nasıl yapıyorsunuz demiyor. Kendi denetiminde, kendi şeyinde olmasına rağmen bunun hiç reklamını yapmıyor. Çünkü negatif bir olay. Öbür taraftan işte diyor ki bak diyor, asgari ücreti şu kadar yaptım diyor. Sayın Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor. Şimdi bu zamları da e, kimin açıklaması lazım? Gene demek ki aynı makamın açıklaması lazım. Yani işine geldiği zaman açıklıyorsun, işine gelmediği zaman açıklamıyorsun. Yok böyle bir şey. Yani sahneye başka e, ikinci e, şeyleri, ikinci roldeki e, şeyleri çıkartıp bu şekilde açıklamalar yapmanın anlamı yok yani. Görüyoruz yani. O bakımdan ya, ya hepsini sen açıkla ya hiçbirini sen açıklama. Yani e, devlet şeyine e, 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 ya tutuma ya, ya, yani olması gereken devlet e, tutumuna, devlet adamı tutumuna e, pek uygun düşmüyor diye düşünüyorum.
Peki Osman Hocam, tabii yeni yıl gelmeden zamlar ard arda geldi. Öncesinde asgari ücret ve...
Yeni yıl gelmeden gelmedi. Yeni yılda ondan uygulanıyor. bir, bir Ocak'tan itibaren zamlar. Ya bir Ocak'tan itibaren zamlar.
Evet, yani yeni yıl itibariyle uygulanacak, evet.
Şayet bu zamları Aralık ayında açıklasaydı Aralık ayı enflasyonu felaket çıkacaktı. Onun için uyanıklar ya. Efendim dediler bunlar şeyi de açıklayalım. Ee, bir Ağustos, bir Aralık, bir Ocak bin dokuz yüz, pardon, bir Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren geçerli olduğu için bu zamlar e, Ocak ayı, iki bin yirmi iki Ocak ayı içerisine girsin.
iki bin yirmi.
Yani sepette bunların bir kısmı var, bir kısmı yok belki. E, o bakımdan o da bir şey, uyanıklık yani. Çok uyanık yani arkadaşlar her işte ve böyle uyanıklık gösterseler bu hale gelmezdik yani.
Gerçek değişir mi peki hocam böyle yapınca?
Yok, gerçek değişmez. <laughs> Ne olacak yani? <laughs> Aralık ayının enflasyonu veya geçen yılın enflasyonu biraz düşük düşer, çıkar. Ama Ocak ayının enflasyonu da tavan yapar. Yani ne değişti yani? Bir, bir ay e, şeyden, e, arkadan geliyor diyelim yani.
Peki.
Ocak ayı, Şubat ayı, Mart ayı enflasyon rakamlarını göreceksiniz. Süper rakamlar olacak yani. Süper. Yani aylık yüzde onlarda falan olur.
Önümüzdeki aylarda da artmaya devam edecek diyorsunuz.
Evet, aylık yüzde onlarda bekliyorum ben yani. Yani Ocak, Şubat ve Mart enflasyonu aylık yüzde onlar gibi. Artı eksi yüzde on değişebilir ama e, yüzde on e, artış bekliyorum. Çünkü bunlar veya veya millet e, ne yapmayacak?
Peki Osman
Arkada elektrik yakmayacak, su kullanmayacak, doğalgaz kullanmayacak, tüp gaz kullanmayacak. Ondan <laughs> sonra e, bilmem işte köprülerden, yollardan, mallardan e, istifade etmeyecek. E, yani kaç kalem mal yapıldı, e, zam yapıldı biliyorsunuz. E, listeler halinde. Yani bütün bu listedeki e, mal ve hizmetleri kullanmazsa <laughs> enflasyon sıfır olur. Dolayısıyla milletimiz biraz e, bunlar hani e, soğan ekmek diyorlar ya. Ben diyorum ki Ocak ayında mesela hiç yemesinler, içmesinler, gezmesinler, işe falan gitmesinler, masraf etmesinler. O zaman enflasyon düşer. Yani e, şeyde bile, Ramazan'da bile enflasyon oranları e, düşmüyor. Millet yemiyor yani, az, az yiyor veya bütçesi kadar yiyor. Veya işte birileri e, iftar çadırları yapıyor. İftar çadırlarında gidip iftar ediyorlar. Sahur çadırları var. Sahurlarda gidiyor. Yani şimdi milletimiz yani her ayı mesela e, Ramazan gibi e, ayı, oruç ayı gibi düşecek. E, düşünmesi gerekiyor. Ona göre hareket etmesi gerekiyor. Yemeyecek, içmeyecek, e, yatmayacak, kalkmayacak, ısınmayacak. Ondan sonra kira, mira falan filan onlar olmayacak. Hep, hepsi şey e, yok kabul edeceksin. Sürekli yutkunacak. E, bunun adına da devlet ve ekonomi yönetimi diyeceksin. Yani bunu kabul etmek mümkün değil.
Yani kabul edilebilir gibi değil.
Hocam her ayı Ram- her ayı Ramazan gibi geçirmesi gerektiğini ifade ettiniz. Tabii e, asgari ücrete bir zam yapıldı. Diğer çalışanlara da belli oranda zam yapılacak ancak A'dan Z'ye birçok kaleme zam yapıldığı için vatandaşların e, bir türlü gelir seviyesi istediği noktaya gelmiyor. Bu aradaki e, makas nasıl e, azalır?
Şimdi bu aradaki makasın azalması için Türkiye'de Türkiye madem ki serbest pazar ekonomisine göre kalkınma modelini tercih etmiş ki bu tercih doğrudur. O zaman bu tercihin gereklerini yapmanız lazım. Bu tercihin gerekleri e, şöyle özetlenebilir. Bir, serbest bırak. Kimi? Müteşebbisi. Neden? Türk insanına helalinden iş bulsun. İki, kontrol et. Türkiye e, geçmişten bu yana serbest pazar ekonomisinin birinci ayağını, yani serbest pazar, serbest bırak ayağını e, oldukça e, e, önemli ölçüde e, uygulamıştır. Ama kontrolü kaldırmıştır. Geçmişte mesela ne vardı? E, servet beyannamesi vardı, kalktı. Niye? Müteşebbisin önünde engel teşkil ediyor. Gider esasına göre kontrol, yani nereden buldun kanunu vardı. O da kalktı. Ondan sonra döviz ve kambiyo tahditleri vardı. O da kalktı. Bunların kalkması müteşebbisin önündeki engelleri büyük ölçüde e, engellerin kaldırılmasına sebebiyet verdi. Ama bu sistemlerin yerine e, günün koşullarına, e, çağdaş e, kurallara uygun şekilde bir denetim mekanizması kuruldu. Olması gereken denetim de aflarla e, ortadan kalktı. Hali hazırda mesela e, e, şeydeki e, yurt içi ve yurt dışındaki e, dövize e, gidip maliyeye beyan edersen hiç vergi almıyor zaten, sıfır vergi. Varlık barışı. Tuttu mu? Tuttu. Demek ki ekonominin kurallarından ayrılmayacaksın. Denetim mekanizmasının nasıl kurulması gerektiğini ben zaman zaman anlattım. O da Avrupa Birliği'ne girişimizin ön şartı olan kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına almaktan geçer. Bunun için de herkesi ve her kesimi gelir vergisi mükellefi yapacaksın. Şimdi siyasi iktidar bunu yapmaz. Çünkü gayrimemnun bir seçmen kitlesi ortaya çıkar. Aslında e, seçmenin bundan memnun olması lazım. Çünkü bu sistemde herkesin masrafını gelir vergisi matrahından indirme hakkı veriyorsun.
Başka e, parayla ilgili çok çeşitli düzenlemeler yapılması lazım. Bunları yapmıyorsunuz. Müteşebbisin önündeki engel e, aslında kayıt dışı ekonomi, bir haksız rekabet oluşturuyor. E, bir. İki, bugün de uygulanmaya devam etmek istenilen e, kurlara müdahale bir sistem. Sistem. Yani serbest pazar ekonomisi. Ne kurlara müdahale edebilirsin, direkt veya indirekt, ne de fiyatlara müdahale edebilirsin. Ve serbest. Ne tayin eder bunu? Arz ve talep kanunu tayin eder. Ekonominin olmazsa olmaz kanunudur. E, nasıl ki e, doğal kanunlara, mesela yer çekimi kanununa e, muhalefet edip kendinizi beşinci kattan atarsanız ölürsünüz. İşte serbest pazar ekonomisinde de e, serbest bırak e, konusunda yapacağınız düzenlemeler kendi ayağınıza adeta kurşun, çek, e, kurşun e, çekmekten e, ibarettir. E, sen şimdi dolara dedin ki ben müdahale ettim. Yani bu müdahale doğal bir müdahale mi? Hayır. Suni bir müdahale. Ekonomide suni tedbirlere dayanaraktan bir şey yaparsanız, bir yanlış yaparsanız o yanlış dalga dalga her yere yayılır. Her yere yayılır. Yani bir noktada kalmaz. Şimdi yaptığın o yanlış e, senden şey alıyor, e, intikam alıyor. Mecbur bırakıyor seni işte zamlara vesaireye zamlıyor. Sanki ekonominin tek anahtarı şeymiş, e, dolarmış. Tek anahtar dolarmış. Yahu kardeşim, ekonomideki e, önlemler bitmez. O kadar bol önlem vardır ki yeter ki kurallara uygun olarak e, uygular. Yani serbest pazar ekonomisine uygun olarak. Böyle emir demiri keser anlayışında ve literatürde kışla ekonomisi denilen bir anlayış içerisinde ben emrederim olur. Yani haşa huzurdan hiç kimse Allah değil. Ben emrettim oldu. Yani Allah'ın emrini bile birçok insan dinlemiyor. Kulun emrini niye dinlesin? Yani ekonomi böyle bir şey. Ekonomi böyle bir şey. Bunu İslam'da da izah edemezsin. Yani biz e, yirmi yıldan önce haşa huzurdan Allah'ım affetsin Müslüman değil miydik de yirmi yıldır mı Müslüman olduk? Nereden çıktı bunlar? Yani Allah'a çok şükür hepimiz Müslümanız. Ve bu İslam Müslümanlığını da halü beladan beri. Yani Recep Tayyip Erdoğan e, iktidara gelmeseydi demek ki Müslümanlık buraya bitmişti ya. Böyle bir şey olur mu ya? Nas suresi. Herhalde yeni okudular, yeni akıllarına geldi ki Nas suresini şimdi anlatıyorlar yani. Peki yirmi yıldır neredeydin abi sen ya? yirmi yıldır Nas suresi yok muydu ya? Ama başka sureler de var, hatırlatırım.
Nisa suresi elli sekizinci ayet. Ehliyet ve liyakat ilkesi. Başka? Amentü duası. Melekler, kayıt melekleri. Katibin melekleri. Birisi borcumuzu yazıyor, birisi alacağımızı, birisi gelirimizi yazıyor, birisi giderimizi yazıyor. Yani hiç Allah'ın yaptığı iş bölümünü, amentü duasını hiç okumuyor musunuz? Farkında değil misiniz? Yani onun için böyle bir şey atayım, süreyim bir şeye, sahaya bir laf süreyim, onun etrafında millet bir şey olsun, böyle tartışsın. Allah'a çok şükür hepimiz Müslümanız. İslam olduğumda ben şahsen iftihar ediyorum. İyi ki de İslam doğmuşum. Allahu Teala beni İslam ailesinin çocuğu yapmış. E, bundan da Allah'ıma minnettarım. Ama, ama o zaman arkadaş İslam'ı bu işlere karıştırma.
Peki Osman.
Ne olursun gözünü seveyim karıştırma ya. Karıştırma ya. Karıştırma ya. Lütfen. Şimdi enflasyon. Sana oy veren insanlara da enflasyon battı. Şimdi bu zamlardan sana oy veren insanlar e, olumsuz yönde etkilenmeyecek mi? Ha? Mecbur kaldın, yaptın. Kendi oy, o, sana oy verenlere de e, ekonomik yönden darda zorda bıraktın büyük kitleleri. He? Ne yapıyorsun arkadaş sen ya? Sadece bu sana oy vermeyenlere mi bir ceza yani? İktidar makamı ceza makamı değildir. Yani bu zamları yapanlara, şimdi Ticaret Bakanlığı bir yığın işte e, efendim dolar şöyle oldu da böyle oldu da efendim bu şeydeki fiyatları e, niye düşürmediniz diyor. Peki Ticaret Bakanlığı bugünden itibaren fiyatlara zam yapanlar hakkında ne gibi işlem yapacak bekliyorum ben. Ve fahiş zam yapanlar hakkında ne iş yapacak? Bekliyorum yani. Madem ki marketçiler e, ve bakkallar, şunlar bunlar işte pazarcılar, e, zerzevatçılar, e, haldeki e, şeyler, e, çalışanlar madem ki bu kadar yapmış, e, yasalara aykırı davranmış. O zaman bunlar yasalara uygun yapıyor yani. Ya var mı böyle bir şey ya? Sayın Hükümet bunlardan da, bunlar hakkında da suç duyurusunda bulunsun hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım ya. Böyle şey olmaz. Karşılıklılık ilkesi diye bir ilke vardır. Yani her ne kadar suyu misal misal olmaz dense de işte bugünkü şartlarda oluyor. Oluyor. Bu kadar dolar üzerinden işlem yapıp e, haksız kazanç sağlayanlar hakkında da bir tatbikat yap. Evet işte banka sırrı yapamayız. Allah Allah. O zaman banka sırrını değiştir arkadaşlar. Var mı? Veya ticari sırrı değiştir. Her şeye kadirsin. Haşa huzurdan. İşine geldiği zaman her şeye kadirim diyorsun. İşine gelmediği zaman en azından sus yani. Sus. Onun için e, Allah e, sonumuzu e, hayretsin diyoruz. Ama Allahü Teala diyor ki tedbir senden, takdir benden.
Biz de diyoruz ki Yüce Rabbim bak biz sen Türk'üz, sen Müslümanız. Tedbiri de sen al, takdiri de sen yap. Bizi niye uğraştırıyorsun? Biz senin kutlu kullarınız diyoruz. Ama Allah-u Teala diyor ki düşün yakamdan. İşiniz gücünüz inşallah ve maşallah diyor. Düşün yakamdan. Kendi işinizi kendiniz görün diyor. E kendi işimizi de kendimiz görmekte gördüğünüz gibi zorlanıyoruz. O bakımdan e, yani şey yani e, bu işçiye, memura yapılan e, zam mam filan da e, şey göstermelik zam.
Peki.
Çünkü bir yerde o kadar ilginç ki adam yüzde otuz altı nokta sekiz enflasyon ilan ediyor. İşçiye, memura verdiği zam e, yüzde otuz altı virgül sekiz değil. Enflasyonun altında. Enflasyon. Enflasyonun altında. O zaman enflasyon böyle yüzde otuz altı sekiz olursa faiz de bu oranların üstüne çıkar. Zaten çıkmış vaziyette kredi faizleri. Ama mevduat sahibi de para yatırmak isterse artı reel faiz alabilmek için der ki kardeşim enflasyondan koru beni. Ee, ben de otuz altı sekiz artı iki üç puan reel faiz alayım ee, der. Faiz oranlarını da düşüremez. Hani bir, bir şeyle gece yarısı operasyonuyla e, doları bir miktar aşağıya çekmek veya çektirmek veya çektirmek ile iş bitmiyor. Yani manipülasyonla iş bitmiyor. Manipülasyon suçtur. Bizim finansman kanunlarımıza göre de suç olarak belirtilir. Belirtilir. Borsa kanununda da vardır. Başka yasalarımızda da vardır. Manipülasyon. <laughs> Açık manipülasyon yani. Manipülasyondan Allah bütün yöneticileri korusun, korusun. Ama son söz ben şunu söyleyeyim. Paranın yönetimi azametin günahıdır. Ne kadar azametliyseniz o kadar günahınız artar. Çünkü azametiniz emirle e, ekonomiyi yönetmeye e, doğru gider ve e, bu gidişte sizin en büyük günahınız olarak sizin iktidarınıza günah olarak yazılır. Yani böyle e, gözlerime bak, ona bak, buna bak falan falan diyerek ülke yönetilmez, ekonomi yönetilmez. Yani siz göze bakmayı çok iyi biliyorsanız bir, bir şey daha lazım. Ama hipnotizma e, ilmini çok iyi biliyorsunuz demektir. E, o zaman onu e, kullanmak, toplumları, e, toplumu da hipnotize etmek durumundasınız. Bu yeter mi yetmez. Bir de e, e, eskide bizim geçmişte izlediğimiz, sizler belki hatırlamazsınız, Tatlı Cadı filmi vardı. Böyle burnunu bir kıvırırdı, e, hemen her şey düzelirdi. Yani bir de böyle tatlı cadı lazım. E, ama e, <laughs> bunların hepsi hayal ürünleri. Hayalle gerçek e, maalesef e, örtüşmüyor. O bakımdan ben şeye, e, geniş halk kitlelerine e, Allah sabır ihsan etsin diyorum.
Peki.
İnşallah e, Daha iyi oluruz. Allah ne versin? Çarşıya pazar versin. Daha çok üreteceğiz, daha az tüketeceğiz. Daha çok tasarruf edeceğiz. Tasarrufları yatırımlara yönlendireceğiz. İnsanlarımıza iş bulacağız. Bunun için de müteşebbisin önündeki tüm engelleri kaldıracağız. O da daha az vergi, daha az bürokrasi. Ama ekonomi e, kayıt dışı olmayacak, kayıtlı e, ekonomi olacak. E, sorunlarımızı e, çözeriz. Çözülecek hiçbir sorun yoktur. E, o nedenle artık yeniden e, yapılanma sürecine girmemiz lazım. E, yeniden yapılanma sürecine girmedikçe e, bir yere varamayız. Gençlerimiz e, daha kaç yıl, evlilik yaşına gelmiş gençlerimiz daha kaç yıl bekar kalacak? Üniversite bitirmiş, okul bitirmiş, en kötü bir mesleğin ucundan tutmuş gençlerimiz ne kadar daha işsizliğe tahammül edecek? Tahammülün de bir e, sınırı var. Erkek olsun, kız olsun bu insanlar e, tabii ki mutlu olmak istiyorlar gençlerimiz. E, bu gençlerimize işi, aşı, eşi helalinden sağlayabilmek için önce helalinden iş bulmamız lazım. E, genç işsiz oranı almış başını gidiyor. E, fabrikalar tam kapasiteyle çalışamıyor, yarım kapasiteyle çalışıyor. E, dışa bağlı bir büyüme modeliniz var. Yani ithal et, e, e, ithal ettiğin mal Allah kullan, e, işte montaj sanayi içerisinde üzerine e, azami yüzde yedi buçuk bir katma değer ilave et, dışarıya sat. İthal bağımlısı. E, e, enerjiniz, sanayide kullanılan enerji dahil, hepsi dışa bağımlı, hepsi dolar cinsinden. Ve sen bütün bunları göz ardı ederek yirmi milyon otomobil getirmişsin ülkeye. yirmi milyon otomobil döviz cinsinden almışsın. Borçlanıp almışsın. Ee, bunların yürümesi için benzin lazım, azot lazım, madeni yağ lazım. Bunları e, dolar cinsinden alıyorsun. Ondan sonra yol yapıyorsun, köprü yapıyorsun. Bunların yürümesi için. E, bu e, yollar da e, dolar cinsinden. Ondan sonra e, dolara savaş açıyorsun. Ondan sonra dolara savaş açıyorsun.
Ama hala indiremedik hocam. Birçok e, müdahale yapıldı ama inmedi.
Bak ne diyorum, dolara savaş açılmaz. Dolarla barış içerisinde yaşanır. Çünkü senin ihtiyacın var. Ve yani insanları ayırmak kadar e, da e, anlamsız bir şey yok. Efendim, Türk lirası cinsinden mev-, mevduat hesabı açanlar başımızın tacı. Döviz cinsinden döviz tevdiat hesabı açanlar ise Ne diyeyim, söylenmedik laf kalmadı ya. Yani böyle bir şey olur mu ya? Vatandaş arasında ayrım yapılır mı? Her ikisi de yasal. Kanuna, kanunlara uygun olarak adam gitmiş döviz cinsinden mevduat hesabı açmış. E sen tamam diyorsun abi, adam dövizleri getiriyor, hiç olmasa e, kayda geçiriyor, şeyde duruyor, bankada duruyor. Bankada ona göre döviz ihtiyaçlarımızı gideriyor diye o adamlara teşekkür edeceğin yerde ha, bunlar işte kan emicidir, şudur, budur, bunlar işte şudur, budur. Yani nasıl böyle bir şey söyleyebilirsiniz ya? Nasıl böyle bir şey söyleyebilirsiniz? Öbür taraftan faiz diyorsun. Verdiğin faiz reel faiz değil. Bir yandan enflasyon oranı yüzde otuz altı nokta sekiz olacak. Öbür taraftan mevduat sahiplerine verdiğin faiz yüzde on dört olacak. Yani mevduat sahiplerine değil mi? Merkez Bankası'nın bankalara açtığı e, politika faiz oranları. Bankalar tabii onu dinlemiyor. Ekonomi ne diyorsa onu. on dokuz, yirmi, yirmi beş açıyor yani. Aç ki parayı toplayabilsin. Onların da faizleri şeyin altında. E, enflasyon oranının altında. E, bu sefer başka e, şeyler. Yani millet fabrikaya yatıracağına yine bundan sonra da gayrimenkule yatıracak yani. Çünkü tek korunaklı yer orası. Ha onlara da ayrıca vergi getirirler mi? Getirirler yani. Hiç, hiç bakma yani. Evet. Ya arkadaş, mevduat sahipleri arasında ayrım yapamazsın. Orayı bozdur, gel seni ödüllendireyim. Döviz mevduatını bozdur, gel ben seni ödüllendireyim diyemezsin. Aslında orada da ödüllendirmiyorsun. Çünkü e, ne döviz e, tevdiat hesaplarında ne de Türk lirası mevduat hesaplarında yüzde otuz altı nokta sekiz oranında bir faiz veya getiri yok. Kur farkı da aşağı yukarı e, o kadar değil. Ama hiç olmazsa döviz tevdiat hesabı açan e, geçen yıl itibariyle yüzde otuz altı nokta sekiz enflasyon bakımından e, zarar etmiş. Öbür taraftan kur farkından dolayı yüzde kırk dört e, bir fazla. E, yani e, ne yapıyor orada? Yüzde sekiz bir e, fazla getiri sağlamış. Onu da ona çok görme. Çok görme. Yani sonra ekonominin kanunları ya. Senin kanunların bu kanunlar bizim kanunlarımız ya. Bankalar kanunu bizim kanunumuz ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunu. Sana döviz tevdiat hesabı açmayı yasaklamış mı bu kanun? Hayır. O zaman bu insanları sen nasıl e, şey kötü vatandaş gözüyle bakıyorsun ya? Hatta daha ileri gideyim, hain gözüyle bakıyorsun ya. Nasıl böyle bir şey ya? Nasıl bunu yaparsın ya? Nasıl? Akıl, mantık, hafıza almıyor ya. İslam'daki eşitlik ilkesine de aykırı bu ya.
Yani vatandaşlık ilkesine de aykırı. Anayasa ne diyor? Kıvançta da tasada da ortağız diyor yani. O zaman iyi yönetemiyorsun arkadaş. İyi yönetemiyorsun. Yani Türkiye'de demek ki yeniden yapılanma ihtiyacı var.
Peki.
Adam gibi e, üreten, adam gibi paylaşan e, ve kayıtlı ekonomik düzende e, toplumsal e, sistemini yeniden yapılandıran bir ülke şart. Öyle nutuk çekerek her ay şunu yaptım, bunu yaptım, astım, kestim, dövdüm, dövüyorum falan gibi. Ee, bak yakalarsam hallederim. Yakala o zaman bu kadar zam yapanları bir yakala bakalım. Hani marketçilerin peşine düşüyorsun. He? Hadi bunların peşine niye düşmüyorsun? Yani düşünün, zamları alt alta yazdığınız zaman kitap oluyor ya. Ne biçim kitapsa bu. Zamları alt alta yaz kitap. Yani Türkiye'de demek ki veya dünyada yeni bir ekonomi e, kitabı. E, buna da e, kitabın başına ilk sayfaya veya kapağa yapılan zamları koyacaksın. Kısaca şunu söyleyeyim. Duvarı nem, insanı gam, ekonomiyi zam batırır. Nokta.
Peki Osman Hocam, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, Profesör Doktor Osman Altuğ yayın konuğumuzdu. Ekonomideki gelişmeleri